Çocuklar, ben size bir hikaye anlatacağım. Adı İki Fare Yalan Söyler. Bir gün ama fare tümü yakalamayı çalışıyordu. Ama biraz sonra bir bir gelmişti. Tümü saklamalıydı. Çünkü o gelseydi kim bilirdi ki o onu öldürürdü. Sonra da alıp bir yere koydu. Sonra da onun yerinden bir kutu onu iki tane yapabilirdi. Şimdi onu da onun içine girdi. Sonra da bir tane tavşan gördü. Onu yakalamaya çalışıyordu. Ama bir tane de kocaman ayı gördü. İkinci top ise ise uyuyordu. Sonra birinci top her şeyi hallediyordu. Sonra da bir daha o iki tane ta, bir daha iki ikinci tane yaptı. Üç tane oldu. Sonra da bir iki tane bir iki tane uyuyordu. Bir tane çalışıyordu. İki çok çok yapmış. Otuz tane yapmış. Her şey otuz tane çok hazırlıyormuş. Sonra da bitti film. Güzeldi. Onu seviyorsanız like atın. Sevmiyorsanız like atmayın. Çünkü o beni daha azalır bir. Ve o yerde ha, sizi siz bizi bizi evim, evimi, siz bizim evimize gelmek istiyorsanız evimizi söyleyeyim. Yeni Mahalle İlkokul. Okulum Yeni Mahalle İlkokul ama evim Yeni Mahalle. Tamam mı? Görüşürüz. Like atmayı unutmayın sakın. Yoksa like atmayı unutun. Seviyorsunuz, sevmiyorsanız unutun. Seviyorsanız unutmayın.